Matematik Hamleleri 1 kitabı test 226 birinci soru. Veri grubunun açıklığı medyanından kaç fazla? Şimdi bir veri grubunun açıklığı bu veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değerin farkı. Yani 14 eksi 2 o da eşit 12. Veri grubunun açıklığı 12. Medyanından kaç fazladır? Medyanı da şöyle buluyoruz. Veri grubundaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz ki burada 2, 6, 10, 14 zaten küçükten büyüğe doğru sıralanmış ve bu sıralamada ortada olan, şurada terim sayısı çift olduğu için ortada olan yok. O zaman ortadaki ikisi yani 6 ile 10'un aritmetik ortalaması 16 bölü 2 8. Veri grubunun açıklığı yani 12 medyanından yani 8'den kaç fazladır diyor. Aradaki fark 4, D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Şekildeki sütun grafikte 3 farklı sanatçının belirli bir gün içinde satılan albüm sayıları verilmiş. Buna göre sanatçıların albüm sayılarına göre oluşturulan daire grafiklerinde Tarkan'a ait dilimin merkez açısı kaç derece? Şimdi toplam satışa bakalım. 210, 90 daha, 300, 150 daha 450. Biz bu 450 adet satışı ne diyor? Daire grafiğinde, yani 450 adet satışı daire grafiğinde 360 derece ile göstereceğiz. Tarkan'a ait dilimin, Tarkan'a ait satış 210. O halde 210'u kaç dereceyle gösteririz? Ona bakacağız. Toplam satış 450, daire grafiğinde 360 dereceye karşılık gelecek. 210 kaç dereceye karşılık gelir? Şu sıfırlar gitsin. Mesela 3'e bölelim 15, 3'e bölelim 7. Şurayı 3'e bölsek 5, 3'e bölsek 120. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5x. Şurayı çarpalım. 7 çarpı 120. Tekrar 5'e bölelim x. 125'e bölsek 24. 7 ile 24'ü çarpacağız. 7 ile 20'yi çarpsak 140. 7 ile 4'ü çarpsak 28. 140, 28 daha 168. Yani D seçeneği ikinci sorumuzun cevabı. Üçüncü sorumuza bakalım. Veri grubunun modu ve medyanının toplamı kaç? Evvela medyanı bulabilmek için veri grubunu küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bakalım burada gördüğümüz en küçük 6, Başka 6 yok. 7. Sanırım başka 7 de yok. Bir tane 8, 2 tane 8, 3 tane 8. 1, 2, 3 tane 8. Sonrasında 9, 10, 11 var. 9, 10, 11, 13, 18, 21. 13, 18 ve 21. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Şimdi bu grubun modu. Mod kelime kökü işte. Moda, yani en çok tekrarlananı. Bakın burada en çok tekrarlanan, burada moda olan kelime hangisi? 8. Bu tamam. Medyanı. Medyanı da ortanca terim. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortanca terim medyanı veriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ortanca terim 11 artı 1 bölü 2. Yani 12 bölü 2 altıncıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncı terim medyan. Neden altıncı? Bakın 5 tane sol tarafında kaldı. 5 tane sağ tarafında. Tam ortanca. Medyanımız da 9'muş. Mod ile medyanın toplamı 8 ile 9'un toplamı 17. Yani E seçeneği cevabımız. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekilde Ali, Asya ve Melis adlarında 3 arkadaşın demiş. Peki. Şimdi Melis'in karşısında 150 derece var. Ali'nin 90 derece ve Asya. Şimdi bunun tamamı 360 derece. 150 ile 90'ı toplayın. 240. 360'tan 240'ı çıkarın. 120 derece olur. Buna göre Asya Ali'den kaç TL fazla ödeme almış? Şimdi biz bu 2400 liranın şu 360 dereceye karşılık geldiğini biliyoruz. Asya Ali'den, Asya 120, Ali 90 derece, aradaki fark ne kadar? 30. Bu 30 derece acaba kaç liraya karşılık gelecek? Onu bulacağız. Şu sıfırlar gitsin. 3 ile 36 12. Çarpınca 12x eşit 2400. 12'ye bölün 1, 12'ye bölün 2. Yani x eşit 200. Cevabımız C seçeneği. Sırada 5. sorumuz var. 5. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen veri grubunun modu, açıklığı, medyanı diyor. Peki biz bu veri grubunu küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Mesela bakalım en küçüğü burada 2. 2'yi yazdık. Sonra 5 geliyor. 5'i de yazdık.
6 yok, 7 var. 7'yi de yazdık. 8 yok, 9 yok, 10 var. Bir tane 10, 2 tane 10, 3 tane 10 var. 1, 2, 3 tane 10. Sonra 13, 7'yi yazmıştık. 13, 15 ve 17. 15 ve 17. Şimdi diyor ki modu, yani en çok tekrarlanan moda olan 10. A'nın değeri 10. Açıklığı en büyükten en küçüğü çıkaracağız. Yani 17'den 2'yi çıkaracağız. 15. Açıklığı da 15'miş. Medyanı ortadaki sayı. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 artı 1 bölü 2. Yani 5.'ye bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5. medyan. Dikkat edin. 4 tane sol tarafında var. 4 tane sağ tarafında. Medyan 10. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi A yerine 10 geldi. 3 çarpı 10 30. Artı B yerine 15 geldi. 2 çarpı 15 30. Artı C yerine 10 geldi. 30, 30, 60, 10 daha 70. Cevabımız C seçeneği. 6. sorumuza bakalım. Şekildeki grafikte bir giyim firmasının ilkbahar mevsiminde aylara göre sattığı mont sayıları verilmiş. Yani Mart ayında 200, Nisan ayında 50, Mayıs ayında 20. Fiyatlar da burada. Diyor ki belirlendiğine göre firma bu 3 ayda mont satışından ne kadar gelir elde etmiş? Şimdi Mart ayında 80 liraymış. O halde 200 çarpı 80. Nisan ayında 50'ymiş. Satış da 50. 50 çarpı 50 artı Mayıs ayında 30'muş. Mayıs ayında 20 adet satılmış. 20 çarpı 30. Eşit diyelim. 200'de 80'i çarpacağız. 2 ile 8'i çarpın 16. 1, 2, 3 tane de 0. 5 ile 5'i çarpın 25. 2 tane de 0. 2 ile 3'ü çarpın 6. 2 tane de 0. Şimdi şu 600 ile 2500'ü toplasak 3100 yapar. 16.000 ile toplasak 19.100 yapar. Buna göre cevabımız D seçeneği olur. 7. sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri merkezi eğilim ölçüleridir? Tanım gereği mod, medyan, aritmetik ortalama. Yani bu üçü merkezi eğilim ölçülerinden. Üçü de aritmetik ortalamaya yakın ifadeler. 1, 2, 3 tanım gereği bu. A seçeneği cevabımız.
8. sorumuza bakalım. Şurada bir doğru var. Bunun denklemi şöyledir. Y eşit mx artı n. Şu y eksenini kestiği noktadır. Y eksenini kestiği nokta 10. Y eşit mx artı 10. M de eğim. Şimdi şuraya bakarsak eğer, şu dik olsun. Şu açının tanjantı, yani karşısı 28 eksi 10, 18. Komşusu 6, 18 bölü 6, o da 3. Yani eğimimiz 3. Demek ki bu doğrunun denklemi 3x artı 10. Bunu yazdık. Şekilde grafikte ısıtılan bir odanın sıcaklığının zamana bağlı grafiği verilmiş. Buna göre kaçıncı saatte oda sıcaklığı 16 derece olur? Sıcaklık yani Y. Y 16 olacakmış. 16'yı yazalım. Eşit 3x artı 10. Şu 10'u bu tarafa atalım. 6 eşit 3x ve 3'e bölünce x eşit 2. Cevabımız B seçeneği. Sırada 9. sorumuz var. 9. soruda veri grubunun standart sapması kaçtır diyor. Evvela aritmetik ortalamayı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5 hepsini toplayıp 5'e bölelim. 2 artı 3 artı 4 artı 6 artı 10. Toplayalım. 2, 3, 5, 4, 6, 10, 15, 25 bölü 5 eşit 5. Aritmetik ortalama 5. Şimdi standart sapmayı şöyle hesaplıyoruz. Büyük bir karekök yapıyoruz. Bir kesrimiz var. Terim sayısı kaçtı? 5. 1 eksiği, yani 5'in 1 eksiği 4'e bölüyoruz. Ne yapacağız yukarıya? Şu verileri tek tek aritmetik ortalamadan çıkarıp karesini alacağız. Aritmetik ortalama 5 ya. 5'ten 2'yi çıkaracağız. 5 eksi 2'nin karesi artı 5'ten 3'ü çıkaracağız. 5 eksi 3'ün karesi. 5'ten 4'ü çıkaracağız. 5 eksi 4'ün karesi. Karesini aldığınız için hangisinden hangisini çıkardığınızın da bir önemi yok. 5'ten 6'yı çıkaracağız. Karesi. 5'ten 10'u çıkaracağız. Karesi. Eşit dedik. Şu 4 kök dışına 2 diye çıktı. Yukarıdakilere bakalım şimdi. 5 eksi 2 3 karesi 9. 5 eksi 3 2 karesi 4. 5 eksi 4 1 karesi 1. 5 eksi 6 eksi 1 karesi 1. 5 eksi 10 eksi 5 karesi 25. Eşit diyelim, ikimizi yazalım. 9 1 10. 4 1 5, 25 de burada 30, 10 daha 40. Kök içinde 40. Eşit diyelim, 2'yi yazdık. Bu 4 çarpı 10. 4 kök dışına 2 diye çıkar. 10. Şunlar gider. Kök 10. Yani cevabımız E seçeneği 9. sorumuzda. 10. soruya bakalım. Yukarıda verilen veri gruplarından kaç tanesinin modu tepe değeri yoktur diyor. Şimdi birinciye bakalım. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10. Yani burada bir sayı grubu yok ki diğerlerine baskın olsun. Yani şu çok moda diyeceğimiz bir sayı grubu yok. Bundan da 2 tane, bundan da 2 tane, bundan da 2 tane. Burada yok. Kimse kimseye ezilmemiş burada. İkinciye bakalım. Şimdi şurada 3 tane 2 var, 4 tane 3 var, bir tane de 4 var. Dikkat ederseniz 3 hepsinden daha fazla, 4 tane. O halde bunun tepe değeri veya modu 3 diyoruz. 3'e bakalım. 1, 5, 7, 9, 13. Yani her sayıdan bir tane var. Diğerlerine bir üstünlük kurulmamış. Burada da yok diyoruz. 4'e bakalım. 3 tane 2 var. 3 tane 7 var. Bakın diğerlerinden bir tane var. Şuradan bir tane. Buradan bir tane. Buradan bir tane. Yani 2 ve 7 moda. Onlar daha çok tekrar etmiş. Diğerlerinden daha fazla. Yani bunun tepe değerlerinden biri 3, diğeri de 7. Bakın şurada en çok tekrar eden 3'tü. Modu 3. Burada da şu 2, pardon 2. Şuradaki ikiler çok tekrar etmiş. Bir de şu 7. Yani var bunun da. 5'e bakalım. Yukarıda verilen veri gruplarından kaç tanesinin modu tepe değeri yoktur diyor. 5'e bakalım şimdi. 10, 11, 12, 13, 14. Dikkat edin. 2 tane 14 var. Bunda da var. Peki kaç tanesinin tepe değeri yok diyor. Yok dediğimiz 2 tane. 3 ve 1. Yani cevabımız B seçeneği. Diğerlerinde vardı. 1'in modu yok. 2'nin 3. Çünkü 3 çok fazla tekrar etmiş. 3'ün yok. 4'te mod tepe değeri 2 tane. Bir ikiler bir de 7'ler. 5'te ise 14. Peki cevabımız 2. 11. sorumuza bakalım. Şimdi 11. sorumuzdaki grafik orijinden geçiyor. Yani bu y eşit mx şeklindeki bir grafik. Şu m eğimi veriyor. Şuraya bakarsanız yani şu açının tanjantıdır. Şurası 40, burası 60. 40 bölü 60 eğim. 40 bölü 60 çarpı x. Yani y eşit. Şunlar giderse 2 bölü 3 çarpı x. Evet. Bu doğrunun denklemi bu. Şimdi 900 kilogram kabuklu fıstıktan kabuklu fıstık 900 olursa 600 çıkıyormuş. Yazalım. Y eşit 2 bölü 3 çarpı 900. 3 ile 900 300. 300 ile 2'nin çarpımı 600. Tamam. 900 yazınca 600 çıktı. Bu doğru.
Kabuklu fıstığın 1 bölü 3'ü kabuk ağırlığıdır. Bakalım. Mesela y eşit 2 bölü 3 çarpı kabuklu fıstık 3 kilogram olsun. Onlar gider. Y eşit 2. Yani 2 kilogramı iç fıstık. O zaman 1 kilogramı 3 eksi 2, 1 kilogramı da kabuk ağırlığı olur. Bu da doğru. 10 kilogram iç fıstığa ihtiyaç duyan bir birey 15 kilogram kabuklu fıstık almalı. Peki y eşit 2 bölü 3 çarpı şu x'in yerine 15 yazalım. 3 ile 15 sadeleşir 5. 5 ile 2'nin çarpımı 10. Evet. 10 kilogram çıktı. Bu da doğru. 1, 2, 3 doğru. Hangileri doğru? 1, 2, 3. E seçeneğimiz doğru. 12. sorumuza bakalım. Şimdi 30, 38, 38, 39, 41, 43, 43, 47. Güzel. Veri grubu ve dikkat ederseniz küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Çok güzel. Medyanı M diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman ortadaki iki tanesine bakacağız. 39 ile 41'in ortalaması. 39 ile 41'i topla 80. 2'ye böl 40. Bunun medyanı 40'mış. Tepe değerleri T1 ve T2. Yani iki tane modu var. Tekrar ediyor. Mesela bakın 38'den 2 tane, 43'ten 2 tane. Yani T1 38, T2 43. Başka da yani buradaki sayılara dikkat edin. 38'den 2 tane var, 43'ten 2 tane var. Onlar moda yani diğerlerinden daha çok kullanılıyor. Açıklığı A. Açıklık ne? En büyük veriden en küçük veriyi çıkaracağız. 47'den 30'u çıkaracağız. 47 eksi 30 o da eşit 17. Şimdi diyor ki M yani medyan 40 bulmuştuk. Artı A açıklık onu da 17 bulmuştuk. Artı T1 38 artı T2 o da 43. Bakalım ne çıkacak? 3, 8, 11, 7 daha 18'in 8'i elde 1. 4'e bölünce 5, 3 daha 8, 1 daha 9, 4 daha 13. 138 yani E seçeneği cevabımız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.